Yoldan geçen arabanın sıçrattığı yağmur suyundan şemsiyesini tutarak kurtulan genç bir kız ayaklarımı yerden keser. Gökyüzüne baktığımda, uçan bir balon gördüğümde ben de onunla birlikte giderim. Bir gülücük gördüğüm zaman ayaklarım yerden kesilir. Hayatla ilgili güzel anlar gördüğüm zaman kolay mutlu oluyorum. İçim sevgi doluyor. Neyim varsa paylaşıyorum bu dünyayla. En azından benim paylaştığım şeyler yaşamın iyi tarafında kalsın, pozitif olsun tasasındayım der Mehmet Günsur. O hala yaşamın güzel olan tarafından bakan ender insanlardan biridir. İnsan kalmaya çalışmak, duyarlı olmak günümüzün maalesef en büyük marifeti. Kaybetmişken çoğumuz içimizdeki çocukluğumuzu, Mehmet Günsur hala korumaya çalışır içindeki çocuk yanını. Çok hakimiyetli göründüğüme bakmayın, ben çok afacan bir çocuğum gerçek hayatta. Ama iyi anlamda ve içimdeki velet hala sekiz yaşında ve bu açıdan da çok kısmetliyim der. Babalığı şahane bir duygu olarak tanımlar. Çocuk inanılmaz bir şey. Onlardan sonra yaşama bakış açım değişti. Gelen projeleri onlara göre değerlendiriyorum. Baba olunca kendi babana bakış açın değişiyor. Kendi babanız oluyorsunuz. Her şey birbirine daha sıkı bağlanıyor. Herkes gibi olmayı seviyorum. Bu burada daha zor. Sabahları çocuklarını okuluna götüren, veli toplantılarına giden bir babayım. Tamamen normal bir baba. Gelecek hayali ise çok basit aslında. Hayat gibi. Yaşamda sevdikleriyle birlikte ve mutlu olmak. Neysem öyle devam ediyor. O yüzden sadece kendim olmaya yatırım yaptım ben diyor. Filmler, diziler derken onu Şehzade Mustafa rolünde izledik ve oyunculuğuyla adeta mıh gibi çakıldı herkes yerine. Mehmet Günsur sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul'da dünyaya gelir. Tatar kökenli bir ailenin ikinci çocuğudur. Bir ablası vardır. Annesi Sibel Hanım bir öğretim görevlisi. Babası Teoman Bey ise endüstri mühendisidir. Çocukluğunda spor yapmış ve profesyonel anlamda tenis oynamıştır. Böyle bir aileye sahip olduğu için de kendisini çok şanslı hisseder. Mehmet Günsur, ailem benim hep hislerimle hareket ettiğimi öğrenir. Gerçekten neyi isteyip neyi istemediğimi kavrarlar. Anlamasalar da bana güvenirler der. Teniste neredeyse ulusal bir sporcu olmak üzeredir. Ama o sporcu olmak istemez. İtalyan Lisesi'nden mezun olan Günsur, Marmara Üniversitesi Reklamcılık bölümüne girer. Günsur kişilik olarak nazik, hümanist, merhamet duygusuna sahip biridir. Çoğu zaman kendi iç sesini dinler. Böyle bir dünyada insan refleks olarak kendini gözetmeyi biliyor. Gamsız olmak insanın ömrünü uzatan bir şey. Ama geldiğimiz noktada ne kadar gamsız olabiliriz onu bilmiyorum. Neticede kendi enerjimin bozulmaması için elimden geleni yapıyorum der.
Oyunculuğa yedi yaşında çeşitli reklam filmlerinde oynayarak başlar. on dört yaşındayken Okan Uysaler'in yönettiği Geçmiş Bahar Mimozaları adlı dizide Rutkay Aziz, Filiz Akın ve Müşfik Kenter gibi oyuncularla oynar. İtalyan Lisesi'nden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne girerek buradan mezun olur. Bir müzik grubuyla konserler veren Günsur dört yıl boyunca restoran işletmiştir. Hamam filminin figürasyonunu yapan bir arkadaşının aracılığıyla seçmelere katılır. Deneme çekiminin ardından role kabul edilir ve Ferzan Özpetek'in yönetmenliğindeki bu filmle adını geniş kitlelere duyurur. Filmin ardından yalnızca oyunculuğa yönelme kararı alır. Hamam filminden sonra İtalya'dan bir tiyatro teklifi alır. Bent isimli bir oyunda başrol oynaması teklif edilir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yirmi üç yaşındayken teklifi kabul ederek İtalyan tiyatrosuyla dört sene turne yapar. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Star T V'de yayınlanan Sır Dosyası adlı dizide Çaylak Dedektif rolünde görülür. iki bin yılına gelindiğinde bir Yavuz Özkan filmi olan Hayal Kurma Oyunları adlı filmde Tarık Akan'la birlikte oynar. Kariyerine İtalya'da devam eden Günsur iki bin bir yılında Tommaso ve Guida, iki bin iki yılında Italiano ve iki bin üç yılında Papa ikinci. Buono adlı İtalyan yapımlarında yer alır. iki bin üç yılında Mustafa Altıoklar'ın yönettiği O Şimdi Asker adlı sinema filminde alkolik bir genci canlandırır. Aynı yıl A T V'de yayınlanan Pilli Bebek adlı televizyon dizisinde oynar. Anlat İstanbul adlı filmde Ümit Ünal'ın çektiği bölümde mahalle fotoğrafçısını canlandırır. Televizyon dünyasında iki bin dört yapımı Kasırga İnsanları ve iki bin beş yapımı Beyaz Gelincik adlı dizilerle tanınır. Beyaz Gelincik adlı dizide Mustafa karakterini canlandıran Günsur'un bu rolle hayran kitlesi büyür. iki bin yedi yılında Fall Down Dead adlı sinema filminde Dominique Swain, David Carradine gibi isimlerle birlikte rol aldı. iki bin yedi yılında İstanbul Film Festivali'nde jüri üyesi görevi yaptı. Ailesiyle İtalya'da yaşarken Muhteşem Yüzyıl dizisi için Türkiye'ye geri döner. Muhteşem Yüzyıl dizisinde Sultan Süleyman'ın en büyük evladı olan Şehzade Mustafa'yı canlandırır. iki bin on dört yılında yönetmeni Çağan Irmak olan Unutursam Fısılda adlı filmde oynar. Bıçak Sırtı, Fi, Martıların Efendisi, Aşk Tesadüfleri Sever, Ses, İstanbul Kırmızısı, Atiye gibi önemli dizi ve filmlerde oynayarak oyunculuk kariyerini sağlamlaştırmıştır. iki bin altı senesinde İtalyan Katerina Mongio ile evlenir. Katerina belgesel yönetmenidir. Mehmet Günsur onun için şöyle der: Onun çektiği bir filmin setinde tanıştık. otuz dakikada sırılsıklam aşık oldum. Film ilişkimiz yüzünden yarım kaldı. Aşk devam ediyor. Çiftin Maya, Ali ve Chloe isminde üç çocuğu vardır. Ailesiyle birlikte Roma'da yaşamaktadır. Davetler ya da gece dışarı çıkmaları dışında kameraların önüne geçmezler. Aşklarını ve evliliklerini gözlerden uzak yaşarlar. Gözlerden o kadar uzaklar ki sosyal medyada birlikte fotoğraflarını bulmak neredeyse imkansız. Çocukları onun hayatında çok önemli bir yer kaplar. Aşığım üçüne de. Kızlar zaten tek bakışlarıyla beni eritiyorlar.
Oğlan da aramızdaki en hassas olan insan. O da ayrı bir boyutta. Yavaş yavaş ergenliği başladı. Güzeller, çok güzeller der. Roma'yı çok seviyorum. on sekiz yıldır orada yaşıyorum. Roma'da çok daha rahat görünmez olabiliyorum. Bu benim için çok ehemmiyetli. Herkes gibi olmaktan hoşlanıyorum. Sabahları çocuklarını mektebe götüren, veli buluşmalarına giden bir babayım. Tamamen normal bir baba diye anlatır. Yaşamı seven bir yapısı vardır. İnsanları tanımayı, gözlem yapmayı çok sever. Her zaman öğrenmek zorunda hisseder kendini. Günsur, yaş aldıkça daha konforlu yaşamak istiyorsun. Duygusal alışverişinin olmayacağını kavradıysan, içinde bulunmak istemediğin bazı gidişatlardan çok daha rahat parçalayıp sıyrılabiliyorsun. Nasıl göründüğünü hiç iplemeden sandaletle çorap giymek gibi bir şey yaşlılık. Kendimle baş başa kalmayı daha öncekine kıyasla daha çok beğeniyorum. Daha önce de beğenirdim ama artık daha yalnız bir hayvana dönüşüyorum sanırım. Oyunculuk anlamında daha öğrenecek ve yapacak çok şey olduğunu düşünür. İtalya'da uzun seneler tiyatro yapar. Sinemanın daha coşku verici olduğunu düşünür. Bir kere sinema daha uzun sürüyor. Devam ediyorsun hep hikayeye bir biçimde. Coşku ikisinde de apayrı. Tiyatroda çok daha interaktif bir coşku var. Biz müzik yaparken de hep aynı coşkuyu dinliyorum. Mehmet Günsur sinemada bir müzisyeni canlandırmak ister. Yaşanmış hikayeler çok büyülüdür onun için. Çok büyük bir sorumluluk tabii ki o. Çok isterim bir müzisyeni canlandırmayı. Bir müzisyenin yaşamını anlatmak, sahne üzerinde, sahne sonrası bir sürü şey de öğreniyorum. Müzik bilgim de var. Bir hayli eğleniriz öyle bir proje olursa diye düşünüyorum der. Kamera arkası da bana oldukça cazip geliyor. Bir oyuncu, oyunculuğu bildiği için değişik bir rejisör olur. Bir oyuncunun sınırlarına daha iyi bakabilir. Bazen rejisörler buna bakmayabiliyorlar. Kamera arkasına ne zaman geçeceğim mevzusunda tasarı yapmadım. Bunun da zamanı gelecek der. Tabiata ve dünyaya herkesin bir biçimde bir borcu var diye düşünür. Küresel ısınma mevzusunu kaygı verici bulur. Herkesin artık küresel ısınmayla alakalı sorumluluk sahibi olduğunu kavraması gerektiğini düşünür. Günde otuz kere çamaşır değiştirmemek gerektiğini, evlerini yaparken ekolojik, etrafa bir biçimde hürmet dinlemelerini gerektiğine inanıyorum. Zira geri dönüşü olmayan bir yoldayız. Bizlerin de sanatçı olarak bir rolümüz olduğuna inanıyorum. Zira sanatçıların açıkladığı şeyleri insanlar okuyorlar, dinliyorlar. Şu açıkladığım iki cümle dahi cemiyete bir ileti kalitesinde olabiliyor. Sanatçıların söyledikleri her şey çok ehemmiyetli. Zira göz önündeler. O surattan yaptıkları salaklıklar da göz önünde, söyledikleri doğru şeyler de göz önünde diye konuşur. Marangozluk yapmanın çok zevkli olduğunu söyler. Müzik yapmak da onun için keyif vericidir. sekiz sene bateri çalar, şarkı söyler. Evinde eko gitar, darbuka, bir sürü çalgı vardır. Arada arkadaşlarıyla toplanıp çalar söyler. Ayrıca yemek yemek de onun için büyük zevklerden biridir. Yurt dışında yaşıyorum. Buraya geldiğimde bir otelde kalıyorum ve yalnızlık vaziyeti beni besliyor. Evdeyken çok kalabalığım. O yüzden çalışmak o anlamda beni dinlendiriyor. Çok çalıştığım zamanlarda evden uzakta o kadar müddet yalnız bir hayvan olarak yaşadıktan sonra dönüşteki o şamata ilginç geliyor. Ama neticede kalbim orada atıyor her zaman.
Üç tane çocuk var. Çocukların hepsinin ayrı gidişatı var. Hepsinin ayrı anları, ayrı problemleri, ayrı nitelikli zaman gereksinimleri var. Hayat yoğun bir başka deyişle. Yalnızlığı seviyorum diyorum ama bir hayli kalabalık bir yaşamım var diye konuşur. Mehmet Günsur'u daha nice güzel filmde görmeyi umut ediyoruz. Nice rollerde karşımıza çıkmasını. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.